Neye bakıyorsun sen öyle?
Anne, dışarıda hırsız var.
Bana bak. Bu kadar numara yeter. Çabuk yatağa. Hadi bakayım çabuk. Çabuk. Hırsızmış. Beni bu numaralarla kandıramazsın küçük bey. Beni böyle aklın sıra kandırıp sonra da yemezler. Bak, bu konuda seninle son konuşmam. Bir dahaki sefere kötü oluruz. Anlaşıldı mı? İyi geceler.
Çağlar, ne oluyor orada?
Bir şey yok baba. Kitaplarımı düşürdüm.
Bu saatte hala kitap mı okuyorsun? Yat artık hadi.
Yatıyorum baba. Eve nasıl girdin sen? Kaçtı mı Ferdi abinin yanından? Hadi hemen geri dön. Bakma bana öyle. Boşuna yalvarma. Elimden bir şey gelmez. Bak, hatırladın mı oyuncak köpeğimi? Onu bana sen getirmiştin. Ama ben sizi hala tanıştırmadım. Bunun adı Bulut. Bulut, bu da yeni arkadaşım. Sahi senin bir adın yok hala. Ben sana nasıl sesleneceğim? Artık bir ad takmalıyız. Bunun adı Bulut olduğuna göre seninki de Yağmur olsun. Nasıl buldun? Yağmur, Yağmur.
Haklısın. Kurt köpeğine daha yakışacak bir şey olmalı. Tamam, buldum. Sadece kurt olsun. Atıl kurt, yakala kurt. Samanyolu? Yok, çok uzun. Neptün, Plüton, Mars ya da Einstein. Einstein çok güzel değil mi? Ama Einstein de erkek adı. Sense kızsın. Anlaşıldı. Sana isim beğendiremeyeceğiz. Olsun. Ben seni isimsiz de severim. Ne olacak? Önemli olan benim arkadaşım olman. Yıldızlar, bu güzel kızın adı ne olsun sizce? Pulsar. Sevdin mi bu adı? Tabii ya. Senin adın Pulsar olsun. Şşt, sessiz ol. Pulsar, seni çok seviyorum biliyor musun? Top oynayalım mı? Pulsar, hani top? Hadi yakala Pulsar. Getir getir getir. Hadi getir. Pulsar. Aferin. Getir bana getir. Pulsar. Aferin sana. Yakala.
Yürü oğlum.
Hadi koş Pulsar koş. Getir. Aferin. Git getir. Yakala Pulsar. Getir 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 getir. Yakala Pulsar. Getir kızım. Hadi tut.
Gel kızım gel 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 kızım. Gel gel. Hı.
Hmm. Gel bakayım. Üf.
Bu çok yordu bizi Suphi.
Hmm. Üf. Doldurdum doldurdum, hepsini doldurdum.
Hı hı. Yürü.
Hadi kızım bul.
Cazip abi, şurada bir tane daha var. Gidip yakalayalım şu iti.
Yürü Suphi, yakalayalım.
Kaç Pulsar kaç.
Gel buraya.
Kaç Pulsar kaç.
Koş, koş.
Hadi Pulsar kaç.
Ya. Oh. Dur.
Dur diyorum sana köpek. Suphi, Suphi.
Gel küçük küçük küçük. Gel küçük küçük küçük.
Canını okuyacağız seni.